Herkese merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Ama öncelikle sesim için kusura bakmayın, boğazım çok fena ağrıyor. Yine de modeli anlatmak istedim. Umarım anlaşılır bir şekilde sesim çıkar. Hemen modelin anlatımına geçeceğim. Benim için bu tür modeller namaz örtüsü veya havlu kenarı için uygun. Çünkü şöyle avucum içine koyayım. Büyüklüğüne bakın. Yazmada çok büyük motif sevmiyorum ama yine de yapmak isterseniz siz bilirsiniz. Benim için havlu kenarı veya namaz örtüsü için uygun bu model. Hemen yapılışına geçiyorum. <clears throat> Alt ipim floş ip. İpimin ucunu çakmakla her videomda gösterdiğim gibi bir tomurcuk yapıyoruz. İpimi ikiye katlıyorum. Şu yeşil kısmı beyazla yapabilirsiniz, siyah yapabilirsiniz. Size kalmış. Uygulayacağınız örtünün rengine göre değişir. İpimi birleştiriyorum hangi renk yapacaksam. Bir kere birleştirdim. İkinci kere tekrar birleştiriyorum. Arayı açtım. 20 tane, 22 tane ilmek atacağım. 22 ilmeğimi attım, sıkıştırdım ve şimdi buraya pırpır yapacağım. Pırpırlarım çok küçük olmayacak, çok büyük de olmayacak. Biraz canlı, orta boy. Bu şekilde. Aralara 2 ilmek atıyoruz. Sık pırpır yapmadığımız sürece hep aralara pırpırların 2 ilmek atıyoruz. 4 oldu. 1 ve 6. Şimdi buraya tekrar 22 ilmeğimi atacağım. Videomu durdurup geliyorum. 22 ilmeğimi atacağım buraya. Evet arkadaşlar, buraya da 22 tane ilmeğimi attım. Videomu ara ara durduracağım. Motif büyük olduğu için süre çok fazla uzamasın. 22 buraya ilmeğimi attım. 6 pırpırımı yaptım. Tekrar 22 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Alt ipimi çekiyorum.
Şu şekilde. İsterseniz buraya şu kısmı yapmayabilirsiniz. Benim gördüğüm motifte şu kısım yoktu. Şöyleydi direkt. Şuralardan yazmayı birleştirebilirsiniz ya da havluya. Şunu ben kendim koymak istedim. Çünkü bu ara birazcık boş geldi gözüme şöyle. Yapmayabilirsiniz. Direkt ikinci yaprağa geçebilirsiniz ipi birleştirip. Ama ben öyle göstereyim. Eğer o kısmı yapmayacaksanız hemen direkt burada ipi tekrar birleştirip şu yaprağın işini yapın. Arayı açtım birleştirdikten sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmeğimi attım. Minik bir pırpır yapıyorum yazmayı birleştirmek için. Tekrar 10 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım ve çektim. Şu şekilde. Tekrar birleştiriyorum ipimi burada. Arayı açtım. Yaprağımın işini yapacağım şimdi. 22 ilmeğimi atıyorum. 22 ilmeğimi attım, sıkıştırdım ve tekrar buraya 6 tane pırpırımı yapacağım. Aralara ikişer ilmek atıyorum. 5 oldu. 6 tane pırpır yaptık. Şimdi tekrar 22 ilmeğimizi atıyoruz buraya. Tekrar burada durduruyorum. Videomuz uzamasın. 22 ilmeğimi atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar 22 ilmeğimi attım. İpimi sıkıştırdım. Alt ipimi çekiyorum. İyice çekiyorum alt ipimi. Şöyle şu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Şimdi burada herhangi bir birleştirme yapmıyorum. Sap kısmını yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 20 tane ilmeğimizi attık. Sıkıştırdık. Burada bir birleştirme yapıyoruz saptan sonra. 2 ilmek attım, birleştirmemi yaptım. 20 tane ilmek atıyorum.
20 ilmeğimi attım. İyice sıkıştırdım. Şimdi burada alt ipimi ya da mekikteki ipinize hangisi kolay geliyorsa size, şuradaki pırpır var ya, yaprağın şu en son pırpırına bunu birleştireceğim. Ben genelde alt ipimi alıyorum birleştirmelerde. Arayı açtım ve mekiğimi içinden geçiriyorum. Şu şekilde. Şimdi buraya 6 tane ilmek atacağım. 6 ilmeğimi attım buraya. Şimdi buraya çok çok minik bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde tığımın ucunun geçeceği kadar. Çok uzun yapmıyorum, güzel durmayacak çünkü. Buraya tekrar 20 ilmeğimi atıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Ve alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde. Burada tekrar birleştiriyorum. Arayı açtım. 20 tane ilmeğimi atıyorum yine. Sıkıştırdım. Yine minik pırpır yapıyoruz. Tekrar 20 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım ve çektim. Tekrar birleştiriyorum alt ipimi burada. Arayı açıyorum. Yine burada yaptığım gibi 20 ilmek, minik pırpır, 20 ilmek yapıyorum. İpimi çekiyorum. En sonuncuyu yapmayın çünkü onu yaprağa birleştireceğiz. Onu hep birlikte yapalım. Hem de ben bir su içmiş olayım. Videoyu burada durduruyorum. Buraya 20 tane ilmeğimi atıyorum yine.
Evet arkadaşlar, 20 ilmek minik pırpır ve 20 ilmeğimi yaptım. Sıkıştırdım. Alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde. Şimdi sonuncuyu da birlikte yapalım. Yine burada birleştirmemi yapıyorum. Arayı açtım. Yine 20 ilmeğimi atıyorum. 20 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Buraya yine minik pırpırımı yapıyorum. 6 tane ilmeğimi atıyorum. Ve burada yine şuraya birleştirmemizi yapacağız. Buradaki pırpırımın içinden tığımı geçirdim. Alt ipimi aldım. Normalde alttan geçiriyoruz ya, bu sefer üstten geçireceğim ki pırpır çok fazla dönmesin. Üstten aradan geçirdim. Buraya tekrar 20 tane ilmeğimi atacağım. 20 ilmeğimi attım. Sıkıştırıyorum iyice ve alt ipimi çekiyorum. Şöyle dikkatlice düzenleyerek çekiyoruz ipimizi. Şu şekilde bakın oluştu. Şimdi şu sapın eşini yapacağız. Bunları sonradan düzelteceğiz zaten. Şimdi zaten ipim arkada kaldı. Önden çok fazla görmem mümkün değil. 20 tane ilmeğimi atıyorum. 20 ilmeğimi attım, sıkıştırdım ve alt ipimi çekiyorum. Şöyle düzenliyorum ki kıvrılmasın. <clears throat> Bir bakalım nereyi de biraz daha çekmemiz gerekiyor, nereyi düzenlememiz gerekiyor. Şu şekilde orta kısmını oluşturduk.
Şöyle birazcık dışa doğru döndürüyorum. Şöyle. Şimdi burada ipimi artık keseceğim. Alt ipimi 2 veya 3 tane, kaç tane isterseniz ilmeğimi attım. Kesiyorum ve yakıyorum. Arkadaki düğüm biraz büyük oluyor çünkü iki defa birleştirdik ya, ipimiz de kalın olunca şu şekilde orta kısmını oluşturduk arkadaşlar. Şimdi üstünün çiçek kısmına geçiyoruz. Videomu durduruyorum. Su içip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi üst kısmın çiçeğini yapacağız. Burada alt ipimi yine çakmakla şöyle gözüküyor mu? Şu şekilde ipim kaymayacak yani, bakın. Hangi renk yapacaksam orada ipim bakalım yetmeyebilir, yetmezse sararız. Hiç birleştirme falan yapmadan direkt şu şekilde bu yaktığım kısmı tutuyorum. Mekiğimdeki ipi biraz yukarıdan sabitliyorum ki sonra aşağı kaydıracağız şöyle. Şuradaki yaktığımız yere takılıyor ip ve katlarına ayrılıyor. Yaparken sizin de başınıza gelecektir eminim. Şöyle biraz mesafeli birleştiriyorum ipimi buraya, bakın. Gördünüz mü? Şöyle kaydırdım. Şu ipimizi keselim ya da yakalım. Ya da kesip yakalım, fark etmez. Şöyle. Şimdi burada bu orta kısmı aldım ve tersine çevirdim. Şuradaki yaprak var ya, buradan şu alt ipini geçiriyorum. Şöyle bakın. Ya alt ipini ya da mekikteki ipi fark etmez ilk başta. Mekikteki ipimizi geçirelim şöyle. Netledi mi? Netlemedi. Yapraktaki pırpır var ya arkadaşlar. İlkine zaten şurayı sabitlemiştik. Ondan sonrakinden alt ipimi değil de burada mekikteki ipimi geçiriyorum. Düğüm arkaya düşsün diye. Aradan da mekiğim geçirdim ve sabitledim.
Şimdi buraya 1, 2 tersindeyim hala. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Arka yüzündeyim hala. Burada minik pırpır yapmıştık. Onun içerisine tığımı batırdım. Alt ipimi alıyorum genelde ben geçirmelerde. Katlarına ayrılıyor ama olsun, bu şekilde güzel duruyor. Arayı açtım. Mekikteki ipimi de içinden geçirdim ve alt ipimi şöyle göstereyim, çekiyorum. Şöyle bırakmayalım. İyice tık diye geçirelim. Daha sonra mekikteki ipi çekelim şöyle. Bir tane buraya, bir tane tek ilmek attım ki o içinden geri çıkmasın. Düz yüzünü çeviriyorum ve ipimi buradan ikiye katladım. Birleştirdim. Arayı açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi attım. Ve buraya pırpır yapıyorum. Pırpırları çok kısa yapmayacağım. Şöyle. Çok da uzun yapmayın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane pırpırımı yaptım. 6 tane ilmeğimi tekrar atıyorum ve sıkıştırıyorum. Alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde ilkini oluşturduk bakın. Tekrar tersine çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Sıkıştırdık. En başta 18 çekmiştik şurada bakın. Şu ara 20. Tersindeyim. Tersindeyim. Çevirmeden önce, düzüne çevirmeden önce birleştirmemi yapıyorum. Şöyle uzattım. Aradan mekiğimi geçirdim ve alt ipimi bakın çekiyorum. Daha sonra şöyle bir tane tek ilmeğimi attım ve düzüne çevirdim. Burada birleştirmemi yapıyorum tekrar. 6 tane ilmeğimi aynen atıyorum. Pırpırlarımı yapıyorum yine 8 tane. 3 oldu. 4, 5 tane oldu. 6, 7 ve 8. Tekrar 6 ilmeğimi atıyorum buraya. Sıkıştırıyorum ve alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde iyice çektim. İkinciyi oluşturduk. Tersine çevirdim. Buraya 20 ilmeğimi atıyorum yine. 20 ilmeğimi attım, sıkıştırdım. Videoyu durdurmayayım artık. Götürebildiğim yere kadar. Bazen sesim tamamen gidiyor çünkü. Yine tığımı aldım. Tersindeyim. Alt ipimi bu minik pırpırın içinden geçirdim. Uzattım.
Şöyle aradan mekiğimi geçireceğim. İpimi düzelteyim şöyle. Alt ipimi çekiyorum. Şurayı size iyi göstermek istiyorum ki. Bir tek ilmeğimi attım ve geri döndüm. Birleştirmemi hemen yapıyorum döndükten sonra. Arayı açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi attım ve yine pırpırlarımı yapıyorum. Hızlı bir şekilde yapayım artık. Gidişatı öğrendiniz. 8 tane pırpırımı yapacağım buraya. 5 tane oldu. 6, 7 ve 8. 6 tane pırpırımı yine atıyorum sona. Sıkıştırıyorum ve alt ipimi çekiyorum. Üçüncüyü oluşturduk. Geri dönüyorum. Tersine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 20. Sıkıştırdım. Birleştirme işlemlerimi hep ters taraftan yapıyorum. Son kez birleştiriyoruz çiçek kısmını. Bir de yaprağı birleştirme kısmı var. Video burada bitmiyor. Lütfen sona kadar videoları izleyin. Arada küçük püf noktaları oluyor. Geçirdim içinden. Alt ipimi çektim. Yine tek bir ilmeğimi attım. Düzüne çevirdim. Birleştirmemi yapıyorum. 6 ilmek pırpır yapıyoruz. Tekrar 8 pırpırımızı 5 olmuş. 6, 7, 8, yine sona 6 tane ilmeğimi attım. Sıkıştırdım ve alt ipimi çektim. Son kez tersine yine çeviriyoruz. Şöyle pırpırlarını da tutayım ki ilmeklerin araya giriyor bazen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. 18 ilmeğimi attım. Şimdi burada şu en baştaki pırpır var ya şu. Bunun içerisinden alt ipimi yine geçirdim. Arayı açtım. Şu şekilde birleştirmemi yaptım. En sona 2 tane ilmek atacağım veya 3 tane. 3 atalım. Burada kesiyorum artık. Çok kısa kesmeyelim, ip kaçmasın. Şöyle normal. Hemen pırpırlarımı şöyle tutuyorum ve yakma işlemimi gerçekleştiriyorum. Şu şekilde şurayı biraz daha yakayım. Şöyle şunları alalım. Düzenliyorum. İlla ki elimizde sağa sola bükülüyor. Şöyle düzenliyorum. Pırpırlarımı düzenliyorum. Şu şekilde motifimiz tamamlandı. Bakın. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Yapınca beni etiketlerseniz ben de yaptıklarınızı görebilirim. Şöyle şuralardan, şuradan yazmayı, havluyu artık nereye tutturacaksanız o şekilde yapabilirsiniz. Yeşil kısmı beyaz yapabilirsiniz, siyah yapabilirsiniz. Zevkinize kalmış. Şimdiden kolay gelsin hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.